Arazi nedeniyle çıkan kavgada 3 kişi yaralandı. Şanlıurfa'nın Siverek ilçesinde komşu aileler arasında arazi nedeniyle yaşanan kavgada 3 kişi yaralandı. Kavga Avunduk ve Oluklu Mahallesi sakinleri arasında meydana geldi. İddialara göre aralarında arazi anlaşmazlığı nedeniyle husumet bulunan Gezer ve Karaer aileleri arasında taşlı sopalı kavga çıktı. Çevredekilerin ihbarı üzerine bölgeye sağlık ve jandarma ekipleri sevk edildi. Kavgada yaralanan 3 kişi 112 acil sağlık ekiplerince Siverek Devlet Hastanesi'ne kaldırıldı. Acil serviste tedavi altına alınan yaralıların sağlık durumlarının iyi olduğu öğrenildi. Jandarma mahallede ve hastanede önlem aldı.